Bu sevda birdenbire saran içimizi, bu narin, bu sımsıcak, bu umutsuz sevda, gün gibi güzel ve kabaran deniz gibi çalkantılı bu sevda. O kadar gerçek, o kadar güzel, o kadar mutlu, o kadar sevinçli ve karanlıkta korkudan titreyen bir çocuk gibi gülünç ve gecenin ortasında sakin bir adam gibi kendinden emin, başkalarının yüreğine korku salan, benizleri solduran, dillerini çözen bu sevda. Gözetlediğimiz için gözetlenen, yaraladığımız, ayaklar altına aldığımız, inkar ettiğimiz, unuttuğumuz için kovalanmış, yaralanmış, ayaklar altına alınmış, inkar edilmiş, unutulmuş bu kocaman sevda. Gene dipdiri, gene güneşli, senin sevdandır bu. Benim sevdamdır, hep var olan, durmadan yenilenen ve değişmeyendir. Bir bitki kadar gerçek, bir kuş kadar ürkek, yaz güneşi kadar diri ve sıcaktır. İkimiz de gidebiliriz. Sonra dönüp derin uykulara dalabiliriz. Acı çekebiliriz uyanınca, ihtiyarlayabiliriz. Sonra tekrar dalabiliriz uykuya. Ölümü düşleyebiliriz. Oysa başucumuzda gülerek bakıyor bize, durmadan tazelenen bu sevda. Ayak diriyor yaşamakta. Arzu kadar diri, bellek kadar zalim, pişmanlık kadar budala, hatırlamak kadar tatlı, mermer gibi soğuk, gün gibi güzel, bir çocuk gibi narin bize bakıyor gülümseyerek ve hiçbir şey söylemeksizin konuşuyor bizimle ve ben ürpererek dinliyorum onu. Bağırıyorum senin için, kendim için, bağırıyorum bizim için. Gitme kal, dur orada, ayrılma yerinden, kal orada, kımıldama, gitme. Biz ki sevmiştik birbirimizi, unuttuk seni, bari sen unutma bizi. Bir sen varsın yeryüzünde bizim için, terk etme bizi, buz bağlamasın yüreklerimiz. Ne kadar uzakta ve nerede olursan ol, duyur bize kendini. Bir çalı dibinde, hatıralar ormanında birdenbire çıkıver karşımıza. Uzat elini bize ve kurtar bizi. Bu güzel şiirin şairi Jacques Prévert bin dokuz yüz yılında dünyaya geldi. Gerçeküstücü Fransız şairin ilk yapıtı Aile Anıları ve Koruyucu Melek Büfur dergisinde yayınlandı. Birçok gazete ve dergide çıkan şiirlerini Sözler adlı kitapta topladı. Marcel Carné'ın yönettiği filmlerin diyaloglarını hazırladı. Tuhaf Oyun, Şiirler Rıhtımı, Son Umut, Akşam Ziyaretçileri ve Gecenin Kapıları şiirlerinden birçoğu Joseph Kosma tarafından bestelendi. Son olarak kendi yaptığı yapıştırma resimlerle süslediği Karma Karışık adında bir şiir kitabı yayınladı. Prévert, Çimenler Yayılmadan Üzerinize adlı şiirinde insanlara şöyle sesleniyordu.
Bu yılı iyi geçirdiniz mi? Sağlıklı olduğunuz için hiç sevindiniz mi? Bu yıl hiç gün ışığıyla uyandınız mı? Kaç kez güneşin doğuşunu izlediniz? Bir neden yokken kaç kişiye hediye aldınız? Kaç sabah yolda bir kedi okşadınız? Bu yıl yeni doğmuş bir bebek parmağınızı sıkıca tuttu mu hiç? Ya siz onu hiç kokladınız mı? Yaz gecelerinde ne çok yıldız olduğuna hiç şaşırdınız mı? Kendinize bu yıl kaç oyuncak aldınız? Kaç kez gözlerinizden yaş gelene kadar güldünüz? Yaşlı bir ağaca sarıldınız mı bu yıl? Çimenlere uzandığınız oldu mu? Çocukluğunuzdan kalan bir şarkıyı söylediniz mi hiç? Hiç taş kaydırdınız mı bu yıl? Kaç kez kuşlara yem attınız? Bir çiçeği dalındayken kokladınız mı? Bu yıl kaç kez gökkuşağı gördünüz? Ya da hediye alan bir çocuğun gözlerindeki ışığı? Kaç kez mektup aldınız bu yıl? Eski bir dostunuzu aradınız mı hiç? Kimseyle barıştınız mı bu yıl? Aslında mutlu olduğunuzu kaç kez fark ettiniz bu yıl? İyi bir yılın bunlar gibi birçok küçük şeye bağlı olduğunu hiç düşündünüz mü bu yıl? Yeni yılda düşünün. Yayılın çimenlerin üzerine, acele edin. Er ya da geç, çimenler yayılacak üzerinize.